Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truckers of Europe 3'teyiz. Biliyorsunuz Volvo'm vardı. Bugün başlıktan da kapaktan da görebileceğiniz gibi Volvo'yu en yüksek modifiyesine getireceğim. Yani gırtlak dolu bir Volvo yapacağız. Öncelikle onu yapalım. Şu an maalesef 420 beygir aracımız ve 4x2. Yani ben 8x4 yapacağım ama sonradan belki değiştiririz onu, bilmiyorum. Şimdi sadece bir şey yapmak istiyorum. En dolu halini görmek istiyorum. Şu an paramız ne kadar? 41.000 euro paramız var. Harcayacağız bugün. Ne de olsa kazanıyoruz. Öncelikle en son 8x4 yapalım şöyle. Oo, burası da güzel gözüküyormuş. Bunlar ne ya? Yakıt şey mi? Klima mı? Bilmiyorum. Bilen varsa yazsın yorumlara. Yüksek kabin yapacağım. Motorumuzu 750 beygir yapacağız. Vitesimizi de 12+2 retarderlı yapıyorum. Ekstralar. Ekstraların da hepsini yapacağım. Dediğim gibi gırtlak dolu bir Volvo olacak bu. Yapmayı düşünen veya yapan arkadaşlar varsa bu böyle bir dakika kısa oluyor. Bu büyük rüzgarlık diye geçiyormuş. Tamam. Bunu yapalım. Şunu yapalım. Burada başka bir şey kalmadı galiba. Renk giydirme kısmına gelirsek de sarı. Burada böyle tek tek renkler de varmış. Bunlar kendi renkleri mi acaba? Burada hani şey hazır renkler var herhalde. Yani sarı sarı güzel durdu sanki ya, böyle civciv. <laughs> Sarı mı olsun? Ekstradan yapmadığımız hiçbir şey kalmasın diye şöyle tekrar bir kontrol ediyorum. 16.450 euroya denk gelecek. Bütün her şeyi yaptığımız haliyle hemen şöyle onayla diyelim. Evet, almak istiyorum. Bakalım ne oldu? <laughs> Aracı yeniledik ama kiri kaldı. Kirini de değiştirselermiş güzel olacakmış. Burada araç yıkama yeri vardı galiba. Evet, şurada bir... Oo, uçuyoruz. Şu aksı nasıl indiriyorduk ya? Şuradaydı galiba. Aksı indir. Yalnız nasıl yapışıyor bak şimdi bak. <laughs> Çok iyi ya. Ama dönüş kabiliyeti biraz düştü sanki. Bana öyle geldi. Şöyle bir hemen yıkayalım aracımızı. Uykuyla alakalı bir şeyimiz yok. Yakıtımız var. Şöyle. Niye olmadı? Ha, yamuk girmişiz. Allah Allah. Araç o kadar hızlı ki duramıyorum. Evet. Oldu en sonunda. Bir tane yıkama biletimiz kalmış. Onu da kullanacağız. Vay, çok güzel oluyor yıkanınca. Tertemiz.
Süper bir Volvo'muz olacak. Şöyle ekran görüntümü de alayım. Evet. Cillop gibi oldu vallahi. Hemen çalıştıralım. Titremesi falan çok güzel ya. Şimdi geri gidelim şöyle. Aracın frenler yetersiz gelmeye başladı sanki gücüne göre. Bir de dönüş kabiliyeti çok düştü. Ben herhalde 6x4'e düşürürüm sonra bunu. Ama bu videoluk böyle bir şey yapacağız. Şöyle bir el freni deneyeyim bakayım. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi şurada bir duralım. Önce yük bakmamız lazım. Şuradan bir iş al diyelim. Ve gördüğünüz gibi artık ağır yükleri de alabiliyorum. Ama burada tabii en fazla kaç var? 76 ton var. Aa, level 15 istiyormuş. Onu da yaparız. Şimdilik bir 47 ton çekelim. Zürih'ten Nancy'ye doğru bir şey al diyelim. Zaten aracımız efsane olduğu için. Burada mı yük? Vallahi burada. Araç sarı, yük kırmızı. Tam bir Galatasaray şeyi oldu. Şöyle yaklaşalım. Buraya sığacak mı bu araç ya? Evet. Göremiyorum. Heh. Şöyle şuradan çubuğu ayarladık mı? Evet, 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 evet. Vallahi efsane bir araç oldu ya. Bak nasıl yere yapışıyor. <laughs> Ama dönüşü gerçekten çok düştü. O trailer'ın da bütün lastikleri dönüyor. Yük de bayağı efsaneymiş. Dönecek mi? Hadi oğlum. Hadi. Ah be. Küçücük bir şey kaldı, dönmedi oradan. Şimdi şöyle biraz ileriden almam lazım. Valla lastikler dönene kadar yollar bitiyor yani. Kaldırıma çıktık. Ben en iyisi iç kameraya geçeyim. Oradan daha iyi kullanıyorum.
Araç bayağı güzel gidiyor. Yükün ağırlığını hissetmiyoruz yani şu anda. Kaç, 47 ton muydu? Ama hızlı giderken dengemiz şaşabilir. Onu göreceğiz. Yine bir ekran görüntüsü alayım. Bu ne? Ekran görüntüsü alırken şey gitti. Heh, tamam. Tuşlar gitti bir anda da. Bayağı uzun bir yolumuz var. Yine böyle 300 küsür kilometre. Yani başta da zaten aracı falan gösterirken, yapılandırırken zaman kaybettik. Ben yine arada bir ufak keserim büyük ihtimalle. Ama şimdilik iyi gidiyor. Şöyle biraz dışarıdan kullanmak istiyorum ama. Heh. Şöyle olursa güzel. Bayağı uzun ya. Yük. Tam da ortaya koymuşlar. Denge sağlasın diye büyük ihtimalle. Buradan aslında şeyi ayarlasam bunda daha güzel gidiyor. Soldan gidecekmişiz. Hemen yolumuzu alalım. Sonra geçemiyoruz bir daha. Retarder'ı nasıl açıyoruz? Oo, güzel yavaşladı. Retarder'ın biz açmıyoruz herhalde. Kendi kendine mi açıyor? Onun bir düğmesi, kolu falan bir şeyi yok. Acaba ayağımızı gazdan çekince mi şey yapıyor? Ses de gelmiyor ama. Dışarıdan bakalım gelecek mi? Çok güzel oldu ya araç.
Neyse, sağdan gelen, evet. Ana otobüs kayboldu. <laughs> Uçtu gitti vallahi. Ne kadar yol gelmişiz? Daha 57 kilometre olmuş. 300 kilometre neredeyse yol var. Mümkün değil, böyle bitmez yani. Biraz sağdan doğru gidelim de soldan geçmek isteyen geçsin. Böyle kafayı uzattığınız zaman dışarıda bakabiliyorsunuz geri. Onu da yapmışlar yani. Herhangi bir kaza yaşar mıyız acaba? Yalnız bayağı yakıyor araç. Diğerlerine göre düşünürsek. Ama çok daha dengeli. Bu virajları böyle 125 ile falan almak, hele arkadaki o ağırlıkla mümkün değildi yani normalde. Bayağı hızlı gidiyor. Dengeli gidiyor yani. 6x4 bu kadar dengeli olmayabilir. Yani fazladan lastiğin avantajı bence bu. Ben bu virajlarda hep takla atıyordum. Bunda bayağı güzel dönüyoruz yani. Ve aracın daha fazla gideri var. Şeyi bir kapatayım bakayım. Kendim basayım. Buradan görüyorsunuz zaten gaza ben basıyorum şu an. 130'u görmek üzereyiz. Evet. Şöyle daha düz bir yol olsa da bir hız denemesi yapsak. Burada bir viraj var. 135'i görmüşüz o arada. Ama virajı alırken bile hala hızlanıyoruz. Hadi 140 oldu. Biraz da rampa aşağı galiba. Yalnız nasıl yakıyor şuna bak. Evet. Şimdi bu düzlükte son sürat görelim bakalım. 150'yi görür gibi geliyor bana. Arkadaki onca yüke rağmen. Hız sabitlemedeki 125 saçma kalıyor tabii bu araç için. Hadi 150, hadi 150. 149 olacak bu iş.
Olmadı. Heh, oldu. Tam olmadı derken 150'yi gördüm. Ve çok dengeli gidiyor yani 150 için. Çok iyi. 151'i de gördük. Bu virajı alır mı? Oo, 150 ile viraj alıyorum. İnanılmaz. Acayip dengeli. Değiştiririm diyordum 8x4'ü ama değiştirmeyeceğim büyük ihtimalle. Hakikaten böyle yolu kısaltırsınız yani. Daha fazla yük taşıyabilirsiniz. Yani 16.500 neredeyse şey verdik. Euro verdik ama. Ana yol değişti sanki. Bu arada oyuna güncellemeyle Cloud Save geldi. Artık buluta kaydedebiliyorsunuz oyununuzu. Herhangi bir işte silinme durumunda, format durumunda, benim gibi işte bilgisayardan oynuyorsanız format durumunda veya telefonda oynuyorsanız herhangi bir telefon arızasında başka bir telefona geçtiğinizde oyunu yine kaldığınız yerden devam ettirebiliyorsunuz ki bu bence gayet güzel bir özellik. O şimdi 160'ı da geçti. 170'i de geçti. 180'i bile geçti. İnanılmaz. 183'ü gördük en fazla. Vallahi yarış arabası gibi tır yapmışlar hakikaten. <laughs> Yakıtı da öyle içmiyor yalnız. Hala yakıtımız var. Yani burada çok yakıyormuş gibi gösteriyor ama saatte 13-18 olmuş. Kaç kilometremiz kaldı mesela? Ona etkisi oldu mu? Oo, 207. Hadi şöyle yapayım. Bu sefer hiç kesmeden bakalım ne kadar sürecek. Keserim diyordum ama araç çok keyif verdi. Kesmeden yayınlayacağım bu videoyu. Bakalım ne kadar sürecek. Arada ufak tefek yerleri kırparım ama hani bu yol kısmını kesmeyeceğim. Genelde çünkü bir yerden sonra hani hem sıkıcı olmasın diye yolu kesiyordum. Ama o yavaş giden araçlarla oluyor tabii. Şimdi bakalım ne kadar zamanda varacağız. Zaten bir 7-8 dakika galiba şey konuştum. Aracı yapılandırdım falan filan. Bu arada ben hep Volvo falan diyorum ama oyunda Volcano diye geçiyor aracın markası.
Bundan sonra artık başka araçlar alıp onları modifiye etmeye falan uğraşabiliriz. Aşağıya yorum olarak yazarsınız arkadaşlar. Hangi aracı alayım bundan sonra. Ona göre en çok istenen aracı alırım. Para biriktireceğim çünkü daha. <laughs> Bu arada siz yorumları yazarsanız ben de ona göre biriktirdiğim parayla sizin söylediğiniz aracı alırım. Sonra yine para biriktirip bu sefer o aracı böyle gırtlak dolu yapabiliriz. Ama gerçekten 8x4 inanılmaz gidiyor. Scania'da da var bildiğim kadarıyla. Ama diğerlerinde yok galiba. Ford'da neredeyse zaten hiç şey yok F-Max'te. Geliştirme yok. Hiçbir şeye izin vermemişler Ford'da. Niye öyle anlamadım. Mercedes var bir de. Mercedes'te de vardı sanki 8x4. Yavaş yavaş hepsini yaparız. Bir şu şeyi getirseler. Sürücü kiralama falan olaylarını. Bu arada bir tane de garaj almam lazım tabii öncesinde. Çünkü veya bu garajı yükseltmem lazım. Çünkü garajımda yer yok. İki aracım olduğu için. Ona da bir para gidecek. Bu araç böyle hızlıysa zaten ben parayı toplarım ya, hiç sıkıntı değil. <laughs> Kendisini hemen amorti eder yani. Uykusuzluğumuz azaldı. Yani uyku ihtiyacımız olacak. Bizi götürür büyük ihtimalle şeye kadar da. Sonrasında bir uyumam gerekecek galiba. Oyunda böyle 100 küsür tonluk bir yük vardı. Aslında onu çekmek istiyorum da. Bulamadım bu sefer. Belki bir dahaki sefere denk gelirse onu da çekeriz. Hatta böyle yarışını yapabiliriz onun. Ona en hızlı hangi araç çekecek mesela. Araçlarımızı arttırdıktan sonra 127 tondu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Onunla ilgili bir böyle challenge yaparız araçlar arasında. Kaç kilometremiz kaldı acaba? Hemen bir kontrol edelim. Ya inanılmaz. 115 gelmişiz. Yaklaşmışız. Bu araçla ha bak dönmeye geldik zaten. Dönüşe. Dönmeye ne demek ya? Yavaşlayacak mı bakalım derken yapıştık. Oba. <laughs> Evet. Tabelayı da aldık galiba. Yandaki tabelaları mı alıyoruz? Ne yapıyoruz? Aa, tabelanın biri içimize girmiş. <laughs> Onu da götüreceğiz.
Onu da fotoğrafını çek. Tabela içimize girdi. <laughs> Çıkmıyor da. Şöyle sağa geçelim de soldan geçmek isteyen araba falan varsa. Yüzle gidiyoruz zaten, biraz zor geçer ama. Oyuna başka yeni bir şey eklendi mi bilmiyorum. Yani güncellemeyle bu şey geldi. Buluta kaydetme olayı. Onun dışında ekstra bir şey görmedim açıkçası şu ana kadar. Burada bir viraj var. Bakalım hız kesmeden girebilecek miyim ona? Sağdan takip edebilirsiniz gazı. Hiç hız kesmeyeceğim. Oo, bir dakika, hız kesmem lazım. Buradan dönüş var. Aa, dönemedik, dönemedik, dönemedik.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Elimde bu mikrofonu gördüğünüz zaman ne yapıyoruz? Anlıyoruz ki sokağa çıkıp insanlara
Oo, çok kötü vurduk. Araç stop etti. <laughs> Tabela düştü mü acaba? Herhalde düşmüştür artık diyeceğim ama burada çöplerin arasına sıkıştık. Nasıl çıkacağım buradan? Allah! Uyumam gerek bence de. Kazadan sonra daha da belli oldu, uyumam gerekti. Evet. Şimdi araca biraz hasar verdik. Yüke de hasar verdik galiba ama sıkıntı yok. Şuraya teslimatımızı yapalım. Çok yapmak istediğim bir şey var şu anda. El freni çekeceğim. Aa, hiç kaymadı. Direkt yavaşlattı aracı. Çok güzel yaylanıyor ya. Bunu direkt böyle mi park ediyorum? Oo, öbür türlü döndür diyor. Anam, makaslayacağız. Aç kapıyı aç.
Şöyle dursak yeterli olur. Birazcık daha sağlı gelirsem daha güzel olacak. Evet. Ne demek trailer açısı yanlış ya? Saçmalama. <laughs> Ne açısı? Ve 98, 99, 100. Gayet güzel bir şekilde geldik bence. Bakalım. Ayrıldı. Ben bu cezaları falan kaldırıp bir bonus falan da alıp hemen geliyorum arkadaşlar. Cezaları kaldırdım. Bonusumu da aldım. Geldim arkadaşlar. Gayet güzel bir şey oldu. Yolculuk oldu benim için de. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.